Derbi ateşi yanıyor. İşte Beşiktaş-Trabzonspor maçının on birleri. Sevgili Beşiktaş'a gönül vermiş dostlar, birlikte daha büyük bir aileyiz. Lütfen kanalımıza abone olun ve gazetelerde Beşiktaş'ımız ile alakalı bilginiz olsun. Kaynak, Fotomaç. Süper Lig'in ilk devresini kırk dört puanla zirvede kapatan Beşiktaş, ikinci devrenin ilk maçında Trabzonspor ile sahasında karşılaşacak. Vodafone Park'ta oynanacak karşılaşma saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak ve Halil Umut Meler tarafından yönetilecek. Beşiktaş, güçlü rakibi Trabzonspor'u da yenerek hem liderliği hem de galibiyet serisini devam ettirmek amacında. Süper Lig'de beş maçtır yenilmeyen ve bu süreçte dört galibiyet alan Trabzonspor ise rakibini devirip zirveye yaklaşmak istiyor. Siyah-beyazlılar, dokuzuncu haftadaki Başakşehir galibiyetiyle müthiş bir çıkış yakaladı. Son on üç maçta on bir galibiyet alan teknik direktör Sergen Yalçın'ın öğrencileri, bu dönemde otuz dört puan topladı. Beşiktaş'ta, Trabzonspor karşılaşması öncesinde Gökhan Töre sol ayak bileği dış yan bağında kısmi yırtık ve ödem nedeniyle forma giyemeyecek. Trabzonspor'un başında çıktığı on iki lig maçında sadece bir mağlubiyet alan Abdullah Avcı ise eski takımına karşı ayrı bir motivasyonla sahaya çıkacak. Deneyimli teknik adam, Süper Kupa zaferinin ardından Beşiktaş'ı da devirerek camiaya çifte sevinç yaşatma hedefinde. üç Kartal sınırda. Siyah beyazlılarda Vida, Mensah ve Ghezzal üç sarı kart ile ceza sınırında bulunuyor. üç futbolcu Trabzonspor karşılaşmasında sarı kart görmeleri durumunda, yirmi üçüncü haftada deplasmanda oynanacak Antalyaspor maçında cezalı duruma düşecekler. Fırtına
Tına aynı on birle devam.
Fırtına Beşiktaş derbisi öncesinde teknik direktör Abdullah Avcı kazanan on biri yine bozmayacak.
Tına'da Beşik.
Kalede yine Uğurcan olacak. Ger dörtlü Serkan, Edgar, Hugo ve Marlon'dan kurulacak.
Önlerinde Berat ve A.
Parmak yer alacak. Nwakaeme, Flavio ve Ekuban'ın önünde de Djaniny oynayacak. Beşiktaş-Trabzonspor maçı muhtemel on birleri. Beşiktaş, Ersin, Rosier, Vida, Wellington, Rıdvan, Josef, Atiba, Oğuzhan, Ghezzal, Larin, Aboubakar. Trabzonspor, Uğurcan, Serkan, Edgar, Hugo, Marlon, Berat, A. Parmak, Flavio, Ekuban, Nwakaeme, Djaniny. Kartallar kırk beş ila elli dört önde. Beşiktaş ile Trabzon Lig'de yüz otuz iki, N C I kez karşı karşıya gelecek, kırk yedi yıllık rekabette geride kalan yüz otuz bir resmi karşılaşmanın elli dördünü Beşiktaş, kırk beşini Bordo Mavili ekip kazanırken, otuz iki maçta ise taraflar birbirine üstünlük sağlayamadı.
Siyah beyazlıların yüz seksen iki golüne, Bordo Mavililer ise yüz kırk altı golle karşılık verdi.
Beyaz.
Son on sekiz maçta üç kez yenildi. Beşiktaş, Süper Lig'de rakibiyle yaptığı son on sekiz maçta sadece üç kez mağlup oldu. İki takım arasındaki son on sekiz randevuda siyah beyazlılar sekiz, Bordo Mavililer üç galibiyet aldı, yedi maç berabere sonuçlandı. İlk yarıdaki maçı Beşiktaş deplasmanda üç bir kazandı. Trabzon, rakibiyle yaptığı son on beş lig maçında kalesini gole kapatamadı. Kendi önde.
Kendi evinde farklı.
Beşiktaş, İstanbul'da yaptığı maçlarda rakibine büyük üstünlük kurdu. İki takım İstanbul'da resmi ve özel olmak üzere toplam altmış dört kez karşı karşıya geldi. Siyah beyazlılar otuz iki, Bordo Mavililer on üç kez sahadan galip ayrıldı, taraflar on dokuz maçta ise eşitliği bozamadı.
Beyaz.
İstanbul'da Beşiktaş yüz üç, Trabzon ise rakip filelere kırk dokuz gol gönderdi.